Ufo gören köylü.
Ufo gören masum köy.
Evet.
<laughs> Gora'daydı değil mi o ya?
Sanırım evet. Ufo gören masum köylü.
UFO gören masum köylü
Hoş masum mu? O da tartışılır ama bir ufo görmüş mü? Mesele buradan başlıyor değil mi?
Evet. Oradan başlayalım. Ufo var mı o zaman?
O ufo var mı?
Vallahi ben görmedim.
Ya ben görmedim.
<laughs> Bir arkadaş var diyor.
O masum köylü ben değilim ama <laughs> bir arkadaş vardı.
<laughs> Bir arkadaş diyor ki.
Bizim annemgillerden görmüşler falan.
Hani <laughs> şimdi bununla ilgili yeni bir şey var. Yeni bir gelişme var. Daha önceki videolarımızda bundan biraz bahsetmiştim ama Amerika Parlamentosu tarihinde ilk defa ufo meselesini görüşmek için toplandı. Bu bence önemli bir adım. Yani koskoca dünyayı yöneten bir ülkenin parlamentosunun ana konusu ufo. Bir defa bu işin artık belli bir ciddiyete, belli bir noktaya geldiğini gösteriyor. Bunun üzerinden birkaç ay geçti. Şimdi yeni bir gelişme var Amerika'da yine. Ufo belgelerini Amerika artık paylaşacak. Eskiden paylaşmıyordu.
Gizli belgeler değildi.
Gizli belgelerde. Artık bu belgeler paylaşılabilecek. Belki de hani sürpriz bir açıklama var.
Belki de neden olmasın?
Bekleyebiliriz böyle bir şey. O kapatılan bölgelerin açılması belki olabilir. Yani insanlar artık ufo ile ilgili bir gerçek anlatılacakmış gibi duruyor.
Değil mi?
Şimdi bu biraz şeye bakalım biz burada. Dine göre, İslam dinine göre dünya dışındaki gezegenlerde insanlar var mı falan.
Diyorsun ki yani ufo varsa o zaman dünya dışında da varlıklar var. Ki öyle olmalı ufo kendi kendine gitmeyeceğine göre.
Varlıklar olabilir. Aynen.
Veya drone gibi bir şey <laughs> olmadığına göre.
<laughs>
Ya neden olmasın? Şey aslında bilim ya her daim gelişiyor, geliştiriyor. Şey düşünsene, 1940'larda yaşayan benim dedeme birisi deseydi ki ya işte bak Kamil amca sen öyle bir zaman gelecek ki torununla görüntülü konuşacaksın.
Hı hı.
Dedem s**tir git derdi herhalde yani.
Evet, bence de.
İnanır mıydı?
En tabir, basit tabirleri de
Yani değil mi? Çok basit der ya, deli misin sen, deli mi dürttü gibilerinden şeyler söylerdi. Ama şimdi bakıyorsun mesela Metaverse'de de şöyle bir aslında şey yokmuş. İtalya'da evet Kolezyum'u gezmek istiyorsun.
<laughs> Kolezyumu gezmek istiyorum.
Hadi gezmek diyelim. Onu bir kenara bırakalım. Alışveriş yapmak istiyorsun.
Oo,
Evet, İtalya'da lüks bir giyim mağazasına gidiyorsun. Tabii ki de bizim buradan uçup uçağa binip kalkıp falan gitmek bu çok mümkün değil. Ama öyle bir teknoloji olacak ki biz mağazaya gireceğiz görsel olarak. Sadece görmekle yetinmeyeceğiz. Dokunacağız.
dokunacağız.
Dokuyu hissedeceğiz.
O VR gözlüğü takıp dokunup onu hissedeceğiz.
Evet. Tıklayacağız.
Vay,
Drone alıp getirecek bize.
çok mantıklı.
Ama şimdi düşündüğün zaman şu an dedemin git dediğine geliyoruz ama geçen 70 yıla baktığında 1930'dan hadi 80 yıla baktığımızda 90 yıla baktığımızda 90 yılda bu gelişmiş.
Çok iyi.
Peki bu neden olmasın?
Çok mantıklı olabilir.
O zaman ufo neden keşfedilmesin?
Evet.
Çünkü belki de zamanı geldi.
Zamanı geldi belki de artık.
Çünkü yani bunu kutsal kitaplarda, Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş. Peygamberler belirtmiş ki bizim İnandığımız dinin peygamberi Hazreti Muhammed bununla ilgili bir şeyler söylemiş.
Oradan yorum yapabileceğimiz sözleri var.
Tabii bu bir yorum mudur? Yorumdur ama insan olmanın gereği de zaten bir şeyi salt bilgi olarak almak değil.
Tabii tabii tabii. Evet. Değil değil.
Yani zeka dediğim bir şey de süzgeçten geçirmek.
Aynen.
Şimdi sen
Onunla ilgili örnek verebiliriz. İşte ayetler, hadisler falan birkaç tane aldığım notlar var.
kesinlikle
Mesela bir ayette diyor ki göklerde ve yerde ne varsa gölgeleri ile Allah'a ibadet ederler. Şimdi gökte yerde bir şeyler var. Allah'a ibadet ediyorlar. Bunu açıklarken işte göktekiler melekler, yerdekiler insanlar olabilir diyor ama burada bir ayrıntı var.
bir gölge değil mi?
Gölgeleriyle diyor.
Gölge için bir cisme, bir maddeye ihtiyaç var.
Biyolojik bir varlık olması lazım.
Kesinlikle. Kütlesi ve hacmi olan her şeydir aslında madde. O zaman kütle ve hacim olacak. O zaman bir
O zaman bu meleklerin, cinlerin dışında bir şey olması lazım.
dışında bir şey.
Biyolojik bir varlık olabilir. O zaman göklerde biyolojik varlıklar olabilir bu ayete göre.
Kesinlikle.
Başka bir ayet var. Yerde ve gökte kim varsa diyor. Buradaki kim dikkatimi çekiyor. Yani ne varsa derse nesne falan olabilir ama göklerde ve yerde kim varsa demek, yani yerde insan var ama göklerde de demek ki kim diyebileceğimiz bir varlıklar olabilir.
Bir nesneden bahsetmiyor, evet. Bir varlık var.
Gökleri ve yeri yaratıp onlarda canlıları yayması onun varlığının delilidir diyor. Göklerde canlıları yayması. Yani göklerde de demek ki canlılar var. Yerde biz varız. Hayvanlar, bitkiler, otlar, kıllar, tüyler neyse. Demek ki uzayda da bir canlı olabilir bu ayete göre. Yine başka bir ayette biz Ademoğullarını yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık diyor. Ademoğlunu yarattıklarımızın birçoğundan.
Bir ayet nihayetinde. Ya şunu diyebilirdi. Hayvanlardan, cinlerden üstün kıldık diyebilirdi ayette ama burada flu bir alan bırakmış.
Cinlerden çerçeveyi çizebilirdi. Evet. Kesinlikle. O da
Yani yarattıklarımızdan üstün kıldık. Dediğim gibi yani ben inançlı olduğumu düşünüyorum. Benim inancım gereği o kutsal kitapta varsa böyle bir ayet ki var.
buradan bu yorumu çıkarabiliriz.
Neden olmasın?
Bir ayet daha var mesela. Orada diyor ki işte ayet değil pardon. İnsan dünyadaki eşrefi mahluk olarak Elmalı'nın tefsirinde geçiyor bu. Dünyadaki eşrefi mahluk. Yani yaratılmışların en şereflisi ama dünyada diyor. Demek ki dünya dışı varlıklar da olabilir o zaman.
Hmm.
Elmalı tefsirine göre, yani Kur'an'dan yapılmış tefsir bu. O göklerdeki canlılar için kullanılan kelime dabbe. Dabbe de bildiğim kadarıyla böyle yerde hareket eden, debelenen bir biyolojik bir varlık. Göklerdeki yaşamdan ya da insanların işte dışındaki yaşamdan dabbe diye bahsediyorsa organik bir canlı olması lazım bunun mutlaka.
Evet.
İşte gölgesi olan dediği gibi. Şimdi bu ayetler, bir de hadis var bununla ilgili. Hadiste de Hazreti Muhammed şöyle diyor. Sizden yürüyerek 500 yıllık mesafede. 500 yıl yürüme mesafesi dünya dışında bir şey olması lazım. Çünkü dünyanın tamamını yürüyerek dolaşmak 500 yıl sürmez. 40 bin kilometre yaklaşık.
Yani
5 yıl sürsün, 50 yıl sürsün, hadi çok yavaş yürü. Ama 500 yıl çok uzun bir mesafe.
çok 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 çok
Ve peygamber orada diyor ki sizden yürüyerek 500 yıllık mesafede, buradan sonrası daha ilginç. Sizin Adem'iniz gibi Ademler, Musa'nız gibi Musalar var diyor. O zaman orada Ademler, Musalar varsa orada da peygamberler, insanlar var demek olabilir bu hadisler.
varlıklar var. Atmosferi bile düşünsek, atmosfer çok Büyük bir katman değil mesafe olarak. Hani mümkün değil.
500'e sürmez yürüyerek. Ademoğlu dünyaya gönderilen halife diyor mesela yine. Sadece dünyadaki Allah'ın halifesi.
Halife.
Demek ki dünya dışında da başka halifeler olabilir diyebiliriz. Bir de şu var, bu çok bilinen bir şeydir. Allah insanı yaratacağım dediğinde melekler Allah'a diyorlar ki hani sen kan dökecek, fitne çıkaracak birilerini mi yaratacaksın diyorlar. Şimdi bir meleğin bunu demesi için bu konuda bilgisi olması lazım. Demek ki daha önce kan dökülmüş, fitne çıkmış.
Demek önceden böyle bir tecrübe oldu.
Bu iki şey olabilir. Bir, insandan önce insan gibi varlıklar vardı. Onlar böyle yaptılar. Melekler bunu söylediğine göre demek ki bu var ya da yaşamış. O yüzden bu da bana sanki dünya dışı varlıkların olmuluğunu gösteriyor gibi. Yani dinde böyle çok kaynak olabiliyor. Bir örnek var. Muhittin Arabi var tarihte. Kabe'de bir Adem'e sordum diyor. İşte sen kimsin dedim diyor. O da ben Adem'im dedi diyor. Sen ne zaman dünyaya geldin diye soruyor. O da 40 bin yıl önce diyor. O diyor ki bizim Adem o kadar eski değil diyor. Hazreti Adem'den bahsediyor. Karşıdaki de diyor ki sen hangi Adem'i sordun diyor.
Adem 1, Adem 2, Adem 3 gibi.
Ha demek ki <laughs> orada da Muhittin Arabi diyor ki demek ki dünyadaki tek Adem bizim değilmiş diyor. Başka Ademler de olabilir diyor. Ve Muhittin Arabi önemli bir referans ya da önemli bir kaynak İslam tarihi için.
Tabii ki.
Dolayısıyla orada da sanki Hazreti Adem'in dışında başka Ademler, başka peygamberler ya da başka yaratılmış insanlar da olabilir. Şimdi burada ayetlerden bahsettik, hadislerden bahsettik, Muhittin Arabi'den bahsettik ve bunlardan bir şekilde sanki dünya dışı varlıkların olacağını gösteren işaretler var gibi.
Evet. Ya bunlar tabii ki referans alınması gereken çok ciddi kaynaklar. Ama yani daha evvel de dedim, biz bir birey olarak biz yaratılmışların en muhteşemiyiz. Dünya için konuşuyoruz.
Evet, demek ki dünya için öyleymiş.
Bu muhteşemliğimizin tek ama tek bir sebebi var: zekamız ya da aklımız diyelim.
Hı hı.
Ufak bir böyle düşünce silsilesini yaşayınca ve bunları da okuyunca, o süzgeçten geçirince neden olmasın diyor insan.
Kesinlikle öyle.
Yani bu yok, asla olamaz, çok katı kural yasalar değil.
Değil mi?
Nihayetinde olmaması için bir neden yok ama olması için ya da var olduğunu ispat edebilmek için birçok done var, birçok bilgi var.
Bir neden yok gibi. Çok neden var. Bir de büyük bir alanda, yani dünya dışındaki evreni düşündüğümüzde sadece Samanyolu galaksisinde, biz şimdi Güneş sistemindeyiz.
Evet.
Güneş sisteminin dışında bir Samanyolu galaksisi var.
Değil mi?
Bu Samanyolu galaksisinde 100 ile 200 milyar yıldız olduğu söyleniyor.
Yıldız.
Bu çok büyük bir rakam.
Devasa bir sayı bu.
Şimdi bu Samanyolu galaksisi devasa bir şey ve milyarlarca galaksi varsa, milyarlarca Samanyolu varsa benim beyin yanıyor orada işte. <laughs> Zaten matematik yok.
Ya aslında şey değil mi? Böyle NASA'nın da takip ettiği şey hep işte Mars'ta hayat var mıydı?
Evet.
Bak, var mıydı? Belki de bu galaksiler, hani bu bildiğimiz Samanyolu'nun dışındaki galaksiler de var olmuş ve sönmüş. O kadar milyonlarca yıldız var ki belki de bizim tahmin edemeyeceğimiz bir süre içerisinde, süre öncesinde orada bir hayat vardı, yok oldu Sıra dünyaya geldi.
Çok hayat. Evet, evet, evet olabilir.
Neden olmasın? Çünkü biz kıyamet diye bir şeye inanıyoruz.
Evet.
Kıyamete inanıyoruz. Belki de başka bir gezegende kıyamet çoktan oldu.
Çoktan koptu.
Veya bir yerde hala hayat devam ediyor.
Devam ediyor.
Ha kendince yani belki bir atmosfere ihtiyacı yok. Belki bir oksijen ihtiyacı yok. İşte dünyamızda yok mu oksijensiz solunum yapan bakteriler?
Evet. Hı
Pekala var. Atmosfere ihtiyaç duymayan canlılar var mı? Var. Bu bakteriler hani varsayalım ki mikroorganizma bunlar. Çok mikro canlılar.
hı.
Yani bunu yaratabilme yeteneğine sahip olan yaratıcı bunun daha büyüğünü organize edemez mi?
Yapamaz mı?
Pekala edebilir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yok demek çok anlamlı mı ki zaten Amerika bilim yuvası olan Amerika bunu da ciddi anlamda gündemine aldıysa ve Hollywood da bununla ilgili onlarca yüzlerce film yapmışsa neden olmasın?
Çok evet. Yapmışsa olabilir. O zaman çok yakında uzaylılarla ilgili bilgiler akabilir.
Evet.
Belki de açık.
Hatta Gılgamış'la alakalı bir şey söylemiştin.
Hı hı.
Hani gılgamış 4 metre büyüklüğünde bir canlı.
Evet evet. Evet evet. Hı hı.
Bu nasıl oluşmuş? İşte uzaydan birisi gelmiş, bir birleşme olmuş ve böyle bir varlık ortaya çıkmış.
Evet. İnsanla ortaya çıkmış olabilir.
O zaman UFO'dakiler bizi görmedi, bulmasınlar.
<laughs> İnşallah bulmaz.
<laughs> Bulmasın aman bizden uzak durun.
Çoğaltıp gitmesinler. <laughs>
<laughs> Bizim boyumuz yeterli. Yani 1.72 olsa da ben razıyım bu boya.
O zaman hem alan olarak çok büyük bir alanda dünya, kainat, evren var. Bu alan boşa yaratılmamıştır. Mutlaka insan dışında varlıklar olabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de ayetlerden, hadislerden, işte Muhittin Arabi gibi örneklerden insan dışı dünyada ya da başka gezegenlerde varlık söyleyeyim. Zülkarneyn peygamber var.
Hı hı.
Gerçi peygamber olup olmadığı net değil galiba. Ama Zülkarneyn diye bir peygamber olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Orada şeyden bahsediyor. İşte Yecüc Mecüc diye bir kavim var.
Hı hı hı.
Bu kavmi hapsetti. Bu kavim kıyamete yakın çıkacak oradan. Ve dünyayı istila edecekler.
Hı. Dünyayı istila edecek.
Dünyayı istila edecekler. Şimdi şöyle, bir peygamber bir kavmi bir yere kapatmışsa bu dünyada bir yer olmaması lazım. Çünkü dünyada bir kavmin yaşayabileceği kadar gizli saklı bir yer yoktur bence şu anda mutlaka.
Yok, evet. Yani bizim görebildiğimiz kadar yok.
He, aynen. O zaman burada birçok ilahiyatçı da bunu söylüyor. Zülkarneyn aslında Yecüc Mecüc'ü uzayda bir gezegene hapsetti.
Hı.
O gezegenden çıkacaklar, gelip dünyayı istila edecekler. Yecüc Mecüc uzaydan, hatta hadiste şey diyor. Yecüc Mecüc yeryüzüne inecekler diyor.
Hı.
Yeryüzüne inecek demek yeryüzünde değil demektir yani. Mesela genelde Yecüc Mecüc olarak Çinliler kabul edilir. Çin'den çıkıp bütün dünyayı istila edecekler gibi. O Çin'den çıkıp Moğolistan'a gelecek, Anadolu'ya gelecek, Avrupa'ya gidecek. Yeryüzüne inme değil bu yani.
Evet, yine var olan yeryüzünde olacak.
O yüzden hadiste Yecüc Mecüc'ün yeryüzüne inecek dediğine göre o zaman uzaydan inecek olabilir. Bu da Zülkarneyn peygamberin olayına başka bir boyut getirebilir. İşte Zülkarneyn gerçekten demek ki bu Yecüc Mecüc'ü bir gezegene bıraktı ya da oraya hapsetti.
Hı hı.
Oradan kurtulup dünyaya gelip dünyayı istila ettiklerinde olur.
Senin ananı s**eceğim diyecek.
<laughs> Kaç abi o zaman.
<laughs> Kaç elimize taş alıp bekleyelim o zaman UFO'ları. Tabii yani olabilir.
Taş atsak kaçabilirler hemen.
Biz bunu yaparız yani taşla kovalayabiliriz. Hatta annelerimiz bizi terlikle kovalamıyor mu? Yani Bu da neden olmasın?
Bu arada var değil mi böyle robotları hatta sadece taşlasa iyi yani.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Taşlamıyordu.
Evet. Robot geldiğine geleceğine pişman oluyordu.
O zaman diyoruz ki uzayda hayat olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Bekleyelim görelim. Uzaylılar bunu izliyorsanız bizi merakta bırakmayın arkadaşım.
Kesinlikle.
Gelin tanışalım değil mi ya?
Bir mesaj.
Biz iyiyiz.
Bir mesaj gönderin.
Biz iyi insan tarafındayız. Bizi bulabilirsiniz.
Aynen. Kesinlikle.
Adresimiz de burası. Siz bir teknolojiniz iyidir.
<laughs> Abone olmayı unutmayın falan.
<laughs> Gelin. Onu hiç söylemedik abi. İlk söyleyen oldun, tebrik ediyorum.
Ne demek?
Uzaylıları ve bizi izlemeye devam edin.